Arkadaşlar akıllı bir köpek buldum. Ya ya ya. Eve davet ettim. Bak pati ver. Aferin. Bekle bir saniye. Bir tane pati ver. Pati ver. Pati. Aferin. Hadi yürü. Yah yah deyince hemen çağırıyor. Yah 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 yah. Elime yah. Abi koşu, dur. Koşuşunu görün. Ya bu çok şirin değil mi la? Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya böyle böyle. Ya. Lan yeter. Ay. Gel ya. Arkadaşlar elimi yiyor. Hayvan. Abi çok yalıyor ya. Yaladı gitti. Pati ver. Bak pati ver. Yeme. Pati pati. Aferin. Tamam. Şimdi yiyebilirsin. Ya. Sırdı lan. Bak. Bak. Ya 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 ya. <laughs> Götünü gösteriyor size.
Abi benimle oyun oynuyor. Ya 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 ya. O yah deyince hemen geliyor. Bak. Gel lan. Şimdi git. Gel ya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Sen acıkmışsın mı? Baba acıktı. Dur ha, dedem yemek getirecek. Isıramıyor ki. Ya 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 ya. Şurada. Ya ya ya. Ya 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 ya. <laughs> Kayıyor. Ya ya küçük küçük küçük. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. İçeri girdi. Ya sen bu içeride ne yapıyorsun? Arıyor? Ne yapak? Ben seni oynayacağım, oynayacağım. Ben yemek de vereceğim. Ben sana bir sürü yemek vereceğim. Arkadaşlar size bir şey anlatayım mı la? Bak bir. Şurada. Heh, bu köpek babaannem bunu sevmiyor, tamam mı? Dışarı atmış. Kapının ya önünde beni bekliyor. Kapının önünde sabaha kadar beni bekliyor lan. Bunu bari like atın lan. Bunda like atılmaz mı? Beğenilmez mi lan? Ya beni bekliyor. Bazıları da ne yapayım yazar. Valla ne yapayım yazar. Ben biliyorum. Ya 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 ya. Küçük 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 küçük. Ağzına sıçtım. Ne gidiyorsun oraya? Sen bunlarla konuş. Hadi. Merhaba. Merhaba diyor. Ya Allah'ım ya, gel burada otur. Sen kız mısın? Erkekmiş. Abi. <laughs> Terliği kaçırdı. Lan terliği getir.
Arkadaşlar yardım edin. Ya. Ya küçük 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 küçük. Bak nasıl gelecek. Ya ya. Bak terliği veririm. Ya ya ya. Terliğe koşuyor. Terliği alıyor. Bak bu var. Bak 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 bak. Lan köpeğe bunu gösteriyor. Lan dün elimi ısırdı. Hala acıyor. Beni sen kuduz musun? Kaşınıkmış, kaşındırıyor. Terliği kaçama. Ya ağzına sıçarım. Ben gözükmüyorum ya. Heh. Terliği tuttu. Ya, ya gelsene. O benim anamın. Ama ben canı çıkartacağım. Terliği de anasını ağlattı. Aha bahçeye girdi. Gel seninle dışarıda oynayalım gel. Ya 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 küçük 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 gel gel. Ya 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 ya. Ya ya küçük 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 küçük. Küçük ya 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 ya. Ya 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 gel. Ya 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 ya. Gel. Ya gelsene ağzına sıçtı. Bak gel ağzına. Gel. Arkadaşlar biz bunu 15 dakika yapacağız. Daha 7 dakika var. Hadi. Gel. Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Hadi gel dışarı. Gel biraz dışarıda oynayalım. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz. Bye. Diğer videolarımı kanalıma like atıp abone olun. Daha çok video gönderirim.